Sensin Allah'ım.
Sensin Allah'ım.
Sensin bizi yaratan.
Sensin bizi yaratan.
Nimetlerle donatan.
Nimetlerle donatan.
Hayata huzur katan.
Hayata huzur katan.
Sensin, sensin Allah'ım.
Sensin, sensin Allah'ım.
Yağmurları indiren.
Yağmurları indiren.
Dünyamızı döndüren.
Dünyamızı döndüren.
Yıldızları söndüren.
Yıldızları söndüren.
Sensin, sensin Allah'ım.
Sensin, sensin Allah'ım.
Her varlıkta bir ahenk.
Her varlıkta bir ahenk.
Sanatta yer göğe denk.
Sanatta yer göğe denk.
Çiçeklere veren renk.
Çiçeklere veren renk.
Sensin, sensin Allah'ım.
Sensin, sensin Allah'ım.
Yazı, kışı getiren.
Yazı, kışı getiren.
Başakları bitiren.
Başakları bitiren.
Her şeye güç yetiren.
Her şeye güç yetiren.
Sensin, sensin Allah'ım.
Sensin, sensin Allah'ım.
Bulutları gezdiren.
Bulutları gezdiren.
Gemileri yüzdüren.
Gemileri yüzdüren.
Kalemimle yazdıran.
Kalemimle yazdıran.
Sensin, sensin Allah'ım.
Sensin, sensin Allah'ım.
Her varlık sana muhtaç.
Her varlık sana muhtaç.
İmandır kalplere taç.
İmandır kalplere taç.
Hayattaki tek amaç.
Hayattaki tek amaç.
Sensin, sensin Allah'ım.
Sensin, sensin Allah'ım.